Herkese selam arkadaşlar. Bugün Oğuzhan'la beraber Roblox Brookhaven'da arkadaşlar artık RP oyunlarına başladık. Bugün saklambaç oynuyoruz. Başlıktan ve kapak resminden anlayacağınız gibi. Ve ilk önce arkadaşlar şu Oğuzhan'a yetkin vereyim.
Odanın şeyi varsa oda.
Arkadaşlar ilk önce evde, daha sonra karakolda, daha sonra itfaiye binalarında saklanmaya çalışacağız. Yalnız herkes eve girmeye çalışıyor. Neyse arkadaşlar biz videoya başlayalım. Oğuzhan önce sen başlayabilirsin, tamam mı? Ne oluyor oğlum? Takipçilerimiz hepsi buraya geldi. Herkese buradan selamlar arkadaşlar. Birebir video çektiğimiz için sonraki videoda sizleri de alacağız arkadaşlar. Hadi Oğuzhan, önce sen saklanıyorsun. Ben bekliyorum burada, tamam mı?
Ben gidiyorum.
Ama sakın sen benim bilgisayarıma bakma arkadaşlar. Oğuzhan benim bilgisayarımı görebiliyor. Oğlum bak bak. Bak gidiyorlar evin içinde. Oğlum ben dışarıda kaldım lan. Kanka ben nasıl yapacağım bunu? Dur, kendime girebiliyorum herhalde. Buradan girebiliriz arkadaşlar galiba. Ana buradan bir bug var. Ben burada kendime girebiliyorum arkadaşlar. İnşallah bu bug'u herkes yapmaz. Lan ben burada kaldım.
Yürü.
Arkadaşlar kilidimi açacağım.
30'dan geriye doğru say.
Kapatıyorum arkadaşlar burayı. Hazır mısın?
Say.
Hadi. Kanka sen niye geldin buraya? Bak bak Oğuzhan. Şunları banlayalım arkadaşlar. Lan oğlum niye eve girmeye çalışıyorsunuz? Tamam arkadaşlar. Şimdi saklandın mı? Arkadaşlar Oğuzhan'ı arıyorum. Şimdi önce bu kattan başlayacağım. Burada gizlenemez değil mi? Burada gizlenemez. Oğlum bunlar nasıl giriyor eve? Sonra arkadaşlar yukarı katları arayalım. Oğuzhan yaklaştın mı? Oha burada da değil.
Dur.
Nereye saklanmış olabilir?
Sıcak, sıcak, sıcak.
Nereye saklanmış olabilirsin?
Sıcak. Ama tuvaletteyim.
Allah Allah. Lan nereye saklanmış olabilirsin?
Tuvalet.
İçine mi girdin? Bunun deliğine falan mı girdin? Ne yaptın? Ama sakın sen benim bilgisayarıma bakmayacaksın Oğuzhan. Oğuzhan hakikaten laptop'tan beni görebiliyor. Oğlum nereye gitti lan bu? Kanka bunlar nasıl girebiliyor? Oha oğlum ne yapıyoruz lan?
Oha.
Oha arkadaşlar hile, neyse yapacak bir şey yok. Karışmayalım arkadaşlar. Daha çok gıcık edecekler bizi.
Çok deli, çok sıcaktı. Demin tam yanındaydım.
Aa gerçekten mi? Dur.
Göremedim.
Lan nasıl gör? Oo buraya atmış. Vay şerefsiz vay.
Bana gelemez.
Tamam. Şimdi olsam ben saklanacağım, tamam mı? Önce kendimi küçülteyim. Kendimi siyah bir şey yapabiliyor muyum arkadaşlar? Önce buradan bir bakalım. Abi gıcık ediyorlar bizi Oğuzhan ya. <laughs> Şu an kışkırtma çekiyorlar abi videomuza.
Bakayım mı ekranı?
Özel sunucuya falan gireceğiz. Ekrana bakmak yok Oğuzhan, tamam mı?
Tamam. Tamam, bakmıyorum hadi.
Saçımı çıkaracağım. Ya oğlum bu ne ya? Boynuzcuk gibi oldu, bu ne oğlum ya? Kendimi siyah yapayım.
Ben de Ebru klibi orada mı yapsak?
Seni banlayamam.
Bundan sonra karakola gideceğiz. Sonra itfaiyeye gideceğiz. Farklı farklı yerlere saklanacağız Oğuzhan. Şimdi Oğuzhan ben ne yapacağım biliyor musun? Sen aşağı git, tamam mı? Beni şurada bekle. Ya abi bunlar bizi gıcık edecek. Kızım gider misin bak. Oğlum lan nasıl yasaklanmıyorsun lan? Yasakladım ama geri gelecek. Oğuzhan hazır mısın? Ha, buradan kapıdan açık olmuş olabilir arkadaşlar. Hazır mısın? Gidiyorum arkadaşlar. Oğuzhan lütfen beni görmesin. Lütfen dur bekle. Bakmıyorsun değil mi? Bakıyorsun kesin. Ya burayı bulur ya. Bir dakika. Bakma bak sakın. Hasan hayır yat. Yat. Yat diyorum, gözlerini kapat. Oğlum yatma nerede? Lan.
Bak şey yazıyor.
Heh.
Zıplamanın yanında.
Tamam. Saklandım Oğuzhan. Beni bulmaya çalışır mısın?
Buyurun.
Dur ben kameralara bakmam lazım. Tamam ben kameradan seni izleyeceğim. Şu an Oğuzhan nerede? Lan neredesin Oğuzhan? Hiçbir yerde yoksun.
Buyurun.
Arkadaşlar lan oğlum bomba patlatıyor evimde ya. <laughs> Aha Oğuzhan buraya geldi, beni arıyor. Bulamadı. Hala beni arıyor. Uyudu. <laughs> Çok güzel bir yere saklandım. İnşallah bulamaz burada.
Direkt yanlara bakalım.
Ya oğlum bir gider misiniz evimden ya?
İyi mi bulur musun beni?
Kanka kapıda bekliyorlar baksana.
Niye söyleyeceğim, senin nereye gittiğini söyleyecek.
<laughs> Bulamazsınız ki arkadaşlar, öyle bir yere saklandım ki Oğuzhan beni burada bulamayacak. 100 sene arasa bulamayacak. Bak aşağı kata geldi, bak görüyor musun kendini? <laughs> Bulamıyor.
<laughs>
Dostum dostum çok güzel bir yer. Aha yukarı çıktı.
Ya İlmi ne yapıyor?
Sıcak soğuk yapayım mı? Dur. Hala soğuksun şu an. Buz gibi. Ben dur. Bak bu odada bir yerdeyim Oğuzhan. Burada bir yerdeyim. Ama neredeyim? <laughs> Yanından geçti. <laughs> Bulacak. Oğlum iki kişi arıyorlar beni şu an. Oğuzhan arkadaşından, takipçimizden destek alıyor.
İlmi.
Abi Oğuzhan çok soğuksun. Ben bu odada bir yerdeyim. Beni burada bulman lazım. Aa geldi gitti odaya. Ben burada bir yerdeyim. Nasıl bulamıyorsun ya? <laughs> Buldu buldu. Hadi. Şimdi Oğuzhan dışarı karakola gidiyoruz, tamam mı? Işınlan buradan gel buraya. Oğlum çok kel gibi kaldık ya. İyi ki kel değilmişim.
Şimdi ben saklanıyorum.
Tamam şimdi gel arabaya. Buradan da şeye gideceğiz. Karakola gideceğiz. Karakolda saklamaya çalışacağız. Dur ben karakolda nasıl bir şey yapabilirim? Şu an dışarıda bekliyorum seni Oğuzhan. Neredesin? Sen karakolda mısın şu an?
Ha?
Karakolda mısın?
Karakola mı?
Hadi gel ışınlan evin önüne, ben seni bekliyorum burada arabayla.
Abi kapıyı açsan gireceğim de.
Tamam ışınlanman, dur açıyorum bekle.
Ben çıktım oha.
O ne lan, çıktın?
Dur, ne oluyor lan?
O ne lan? Ben götüreyim. O ne lan, binemiyorum.
Hadi gidiyoruz. Aa, indin yanlışlıkla.
<laughs>
Lan bin artık, bin artık. Bir türlü binemedi, bin artık yani. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar buradan. Karakol. Aa, karakol neredeydi lan? Ha, bir öndeydi. Burası daha güzel olsam bak. Burada saklanamazsan biraz zor. Önce kim saklansın?
Sen kaybettin ya.
Ben mi saklanayım?
Evet. Ben saklanacağım. Çünkü
Tamam. Oo, kaşlarım oldu lan. Dur ben de sen saklana kadar ben de kendim küçük bir kostüm yapayım olsan. Aa, burada değişik değişik yüzler var.
ben bu.
Bulayım mı artık? Geliyorum. Oha, burası daha zor ha. Kesin buradasın. Yok, oha. Burada değil. Çüş, nereye gitti lan bu? Çocuk nereye gitti bu çocuk? Burada mısın? Çüş. Eğer bulamazsam sıcak soğuk oynayacağız. Kesin buraya girdim. Ne geziyorsun sen burada çocuk? Kalk sabah oldu.
Ya kanka bir ama ya.
Buradan yukarı çıksan daha iyi olurdu. Aa, siyahsın ya, görünmezsin olsan burada. Sen kendini nasıl siyah yaptın?
Oraya çıkacaktım da.
Bir hak daha vereyim mi sana? Hadi sen dışarı çık, sıra ben de. Artık şimdi arkadaşlar tüm gücümü göstermenin vakti geldi. Dur, buraya karakter değiştirmemiz lazım benim. Bir dakika arkadaşlar, kendimize şekil çukur yapalım bura. Ne yazalım? Siyah yazalım. Siyah bir şey çıkıyor mu böyle, görmememiz lazım. Şu tamam. Şunu bir tane de alt bulmamız lazım kendimize. Buraya siyah yazalım. Saçı da çıkarmamız lazım. Kafaya da siyah bir şey bulmamız lazım arkadaşlar. Olsan bak simsiyah oluyor. Hiç şansın yok. Ten rengimizi nereden değiştiriyorduk? Buradan mı? <laughs> Bak bak ne oldu. <laughs> Bakar mısın bana? Bu ne lan? <laughs> Çok korkunç oldum. Hadi ben gidiyorum, tamam mı? Dur, nereye saklansam? Bakmıyorsun değil mi şu an? Hadi bak bu olsan saklan. Saklanıyorum pardon. Hayır ya. Burada Olsan bakıyorsun sen şu an sanki.
<laughs> Ya adamlar yazmış ki no 22'ye kadar.
Hile yapıyorsun.
Bulayım mı?
Hadi dur bir dakika. Hadi bul bakalım, bul beni.
3, 2, 1. Bir dışarıya bakmak istiyorum.
Lan ne oluyor? Hadi bak bir dışarıya. Önce dışarıdan başla. Ah be. <laughs> Siyah yapmıştım kendimi ya. Çocuk, bu karakteri sevdim ben.
Abi orada yüzünü silmeyi unutmuşsun, oradan geliyor.
Ha yüzümüz, ah be, yüzümüzü nasıl sileceğiz ki? Oha, şu an daha iyi oldu. Oğlum hiç görünmüyorum lan. Şimdi nereye gidelim? Gel arabaya binelim. Tamam mı?
Sıra bende. Ben saklanıyorum.
Hadi sen saklan ama güzel bir yere git. Burada mı saklanalım?
Hı?
Burada mı saklanalım yoksa mekan değiştirelim mi?
Bundan sonra değiştir.
Hadi tamam, bir kere daha burası. Bari boyumuzu büyütelim ya. Arkadaşlar bu kombinim çok güzel oldu da. Böyle takılacağım. Saklanıyor musun? Ben burada sayıyorum hadi. 1, 2, 3, 4. Bari saklanarak dans edeyim arkadaşlar. Lan oğlum gidip kasamı çalıyorlar ya.
Ya bak kasamızı çaldılar ya. Geliyorum, tamam mı? Hadi başladım.
Dur gel dediğimde gel.
Ha dur, tamam olmadı mı?
Tamam mı?
Tamam, biraz arabamızı yanaştıralım şöyle. Arkadaşlar bu dakika kadar izlediyseniz lütfen like atmayı unutmayın.
3, 2,
Bir.
1. Dur bir dakika.
Hala saklanamadı arkadaşlar olsan. Yani okey, kız aranıyor. Kim yazdı bu resmi ya? Saklandın mı? Oğuzhan dünyanın en iyi saklamasını yapıyor galiba.
Burada ayağını gitti.
Ben de bir sonraki saklanma yerini düşünüyorum şu an, nerede saklansak diye.
Gel.
Geliyorum bak, geliyorum. Tamam geliyorum şu an. Nerede? Neredesin? Bu kesin buradasın. Değilsin abi. Nereye gitti lan bu çocuk? Burada değil. Tavana... Dakika, kesin bu tavana çıktı. Tavana mı çıktın yoksa? Dediğim şeyi mi yaptın? Oğlum bir şey görünmüyorum ben tavana çıkınca. O ne lan? Burada ışık dur, ışık almamız lazım arkadaşlar bizim. Oğuzhan kesin burada bir yerde saklanıyor. Oğlum niye ışık tutmuyor?
Ya. Hayır ya.
Işık arıyorum ben hala. Oğlum ışık da çalışmıyor. Niye çalışmıyor arkadaşlar ışık? Biri habire bomba patlatıyor dışarıda. Ha burada, burada görünürde biri yok. Nereye gitmiş olabilir ki bu? Buraya mı çıktın?
Kapıyı.
Aa, ayağımın altında geziyorsun. Ne yapıyorsun burada?
Okula gidelim, ondan sonra kapatırım.
Tamam hadi gel. Okulun oraya gidelim. Okulda yer biliyor musun sen?
Ben biliyorum. Bugatti'mizi götüreyim mi?
Tamam Bugatti'ne götür bizi. VIP arabanla götür.
Gel, ben arabamla
Şimdi
hızlıca gidelim.
hadi hızlı gidelim. Oha.
0.1 saniye olacak.
Araba nasıl ya?
Ben siyah
Of nasıl güzel be. Herkes geliyor, bas gaza.
yapamazlar.
3 2. O ne lan? <laughs> O ne lan?
Ah,
Allah, hızlı gittik ve kaza yaptık arkadaşlar. Oho çüş. Hadi gel bakalım.
hava sıcak da orada yol yoktu.
Şimdi önce kim yine kim, ben mi saklanayım sen mi?
Hadi.
Düt düt, hadi sen saklan, hadi ben sayıyorum.
Ben saklanayım. Sen git.
Ben mi gideyim sen mi gideceksin?
Ben saklanacağım.
Tamam hadi ben seni video çekiyorum buradan. Arkadaşlar güzel bir kostüm yapalım olsan da biz saklanana kadar. Dur ya, güzel bir şey yapmam lazım. Olsa beni bulmaması lazım. Ne yapsam olsa beni bulamaz ki.
Öyle bir yer biliyorum ki.
Kedi var mı? Minik böyle minnoş bir kedi var mı acaba?
Nerede?
Minik bir kedi yok. Kedi. Arkadaşlar belki kedinin kostümüne falan girebiliriz. Ya benim motoru alma dur. Motoruna bindiriyor çocuk ya. Arkadaşlar takipçi bizi darlıyor. Burada kim var ya? Daha saklanamamış çocuk. O kadar kolay saklanacaksın ki seni hemen bulacağım Oğuzhan.
Oo. Gel.
Geliyorum. Tamam, karakterimi büyütüyorum. Geliyorum. Hadi bak başladım. Tamam başladım. Önce buradan başlayayım. Burada yok. Buralara girilemiyor herhalde. Girilemiyor. Peki bu kimin ayağı acaba? <laughs> Ya Oğuzhan. Ayakları dışarıda kalmış ya.
İçine girmeyi denedim de giremedim.
Hadi sen git, ben saklanacağım şimdi. Öyle bir yere saklanacağım ki bulamayacaksın. Evet son bak, son kez saklanıyorum. Hadi hazır mısın? Ve buraya kadar izleyen hala kaç insan varsa güzel bir like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Hadi gözümü kapattım ben.
Tamam.
Orada.
Asla bulamayacağım bir yere saklandım olsa. Hadi bul bakalım gel. Ama nerede olduğunu da söyle şu an bana.
Wow.
Bak neredeyim biliyor musun? Disco gibi bir yerdeyim.
Farklı bir yer var.
Yok evet burada disco gibi bir yerdeyim. Sen söyle hangisinin altında olduğunu söyle. Sen ben doğru mu yanlış mı diyeceğim.
Bence bu
Belki şu hoparlörün oradayım. Belki hoparlörün oradayım. Ya bir git hoparlörün oradayım ya. Hemen bulma beni ya. <laughs> Arkadaşlar Ozan hile yaptı diyenler like atsın. Hile yapmadı diyenler de abone olup yorumlara yazsın. Dur boyum çok küçük kaldı. Neyse arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like attıysanız yine like atın arkadaşlar. Yorum yapın. Atmasanız like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Bay bay.